Herkese merhabalar. Allah kahretsin. Bugün sizlerle birlikte yeni dizinin karakterlerini tanıtacağım. Ve ilk part olarak da bilinecektir kendisi. Bir dakika bekleyin. Açılınca ben tekrar başlayayım. Evet arkadaşlar, ev turu isteyenler için de getirebilirim de. İlk önce benim karakterlerim tatildeydi, unutmuşum. Bir dakika. Girelim şu. Bu arada şunlar kopya değil, sadece küçük bir şey için yaptım. Mesela bunlar onlara hayran. Ben de onlara hayranım gerçek hayatta. Ben Toca Life King eğer çeken kişi buradaysa, yani beni izliyorsa gerçekten seni çok sevdiğimi söylemek istiyorum. Neyse, şimdi bu bizim annemiz Nicole. Pardon, Nicole değil. Nicole. Şöyle. Bu küçük kız Emily. Bu küçük oğlan Nicholas. Bu Nicholas, bu Nicholas. Aralarında fark. Bu abla, yani kız çocuk abla Mia. Elindeki onun çocuğu. Bu onun eşi değil, bu Nicole'un eşi. Yani bunun babası. Şimdi onun eşi var. İşte bunun eşi de o. Yani Mia'nın eşi bu. Onların çocukları evet var. Ve aynı zamanda bunlar nasıl bu kadar küçük yaşta teyze oldu diye soranlar varsa oldu işte, dizi öyle gidiyor. Bu arada isimlerini saymam lazım. Bunun adı James. Babamızın adı da Emre. Şöyle. Ay dur, şunu ben bir düz yapayım ya. Ya ben farklı bir tutacak mı alsam yoksa kamera mı alsam bilemedim. Neyse. Neyse arkadaşlar, böyle devam edebiliriz. Tutacak da alabilirim. Bir dakika, neyse. Şimdi bu Nicole ile babamızın da şu babamızın bir bebeği de var. O bebek ya bu aynı yaşta sayılır. Bir yaşında bu, yani 2-3 aylık falan. Ara bir dakika, çok ışık var. Evet, devam ediyoruz. Şuradaki ışık için özür dilerim. Evet, devam ediyoruz. İşte bunların bu küçük bebek 1 yaşındayken <laughs> teyze oldu. Neyse. Şimdi bir dakika, ben yine şu kalemi düzeltip geleyim. Evet arkadaşlar, düzeltip geldim. Şu an daha iyi. Şimdi ev turu isteyenler için getiririm. Görüşmek üzere. Sadece bu karakter tanıtma videosuydu. Görüşmek üzere.